Arkadaşlar, bugün sizlere boy kesitimizin ilk videosu olan boy kesit tablosunun oluşturulmasını göstereceğim. Bakın, öncelikle boy kesit tablomuzu Demiryolu dersi proje açıklamaları PDF'inde olduğu gibi öncelikle boy kesit tablomuzu oluşturmamız lazım. Bunun için line çiziyoruz. Diklik kilidinizi F8 tuşuna basıp bu şekilde kapatmalısınız. Şurada görürsünüz perpendicular diye. Şimdi bunu 1000 öncelikle bir A0 çizelim şöyle tepeden. En üst, yani mukayese hattını çizdim şu anda. Mukayese hattını çizdim. Şimdi ne yapacağım? Sanat yapıları için 2 santim aşağı ineceğim. Tabii öncelikle çizime başlamadan önce Units'te kontrolünüzü yapın. Ben ayarlamıştım zaten. Virgülden sonra 4 digit 4 digit milimetrede olduğunuzu Units koduyla kontrol edin. Şimdi offset yapacağız basit bir şekilde. Offset ne kadar? 2 santim. 2 santim bizim için burada ne? 20 birim olması lazım. Aşağı indik. Sonra bir offset daha yapacağız. Ne kadar? 0.5. Yani burada bizim için 5. 5 aşağı indik. Sonra bir offset daha yapacağız. Ne kadar? 10. 1 santimmiş. 10 milimetre. Aşağı indim. İniyorum. Sonra bir 10 daha. Bir 10 daha indim. Evet. Sonra bir 10 daha. Bakın. Sonra bir 5 daha. Offset 5. Sonra bir 20 daha. Offset 20. İndim aşağı. Bir 20 daha. Aynıysa tekrar iki kez space'e basabilirsiniz. Şimdi ne oldu? Hepsini bitirmiş olduk. Şimdi bakalım, örnek bir proje boy kesitimiz var. Oraya bakalım. Orada nasıl olmuş? Bakın, burada örnek siyah çizgiler var. Bakın, bunları ne yapacağız? Hemen buraya yerleştirmemiz lazım. Hemen şuraya bakalım, ne yapalım? Azıcık içeriden şuradan, tabii şuradan bir çizgimizi atalım. Şöyle. Azıcık şuradan içeriden şöyle bir çizgi koyalım. Şöyle şunu da yükseltmiş olalım. Tamamen faraza çektim bunu arkadaşlar. Yani tecrübeye dayalı bir çekme işlemi yaptık burada. Buraya hemen ölçeğimizi koyabiliriz şöyle. Şunu da uzattık şöyle. Şuraya hemen ölçeğimizi koyalım. Ölçek ne kadar? İşte şöyle.
Şu ikisi birbirinin aynısı olsun. 23, 25 yapalım onu. Tam bir şey olsun. 25. Bu da 25 oldu. Tamam. Ölçeğimiz ne kadar? Hemen şuradan multiline text dersek şuraya bir ölçek yapalım. 1 bölü 5000 değil mi? Move edersek onu şu şekilde şuraya. Buradan da onu kopyalarız. Şöyle güzel görünecek şekilde de burası 1 bölü ne olacak? 50.000 olacak. Bakın buraya dikkat edecek olursanız düşey arkadaşlar yataydan ne? 10 kat daha detaylı. Profil çizdiğimiz için düşeyin yataydan 10 kat daha detaylı olmasını istiyoruz. Yani biz zaten düşeyle iş yapacağız profilde. Daha önce plan görüntüsünü çizmiştik. Şunu çizmiştik. Şunu attım ben zaten gruba da. Bunu çizmiştik. Bunu niye çizdik? Yolun yatay güzergahını. Demir yolunun yatay güzergahını görebilmek için çizdik bunu, değil mi? Bakın bu görüntü kuş bakışı bir görüntü. Tepeden bakıyoruz ve gidiyoruz. Ben biraz daha detaylı yaptım. Daha güzel bir boy kesi çıksın diye. Daha güzel bir boy kesi çıkaracağım inşallah. Daha net böyle göreceksiniz her şeyi. Siz tabi bu kadar detaylı yapmak zorunda değilsiniz. Her bir kilometrede de ben attım. İsterseniz siz de atın böyle K5 diye. Çok daha güzel çıkar boy kesitiniz. Yani fazla bir vakit fark etmez. Nasıl olsa array komutuyla yapacaksınız. Array komutu. Array komutunu da şöyle gösterebilirim. Boy kesiti alakası olmadı ama mesela şöyle bir çizgimiz olsun. Mesela şöyle bir en kesit atalım. İşte kaç olsun? 40 olsun burası şimdilik. Şunu bir önce bir dik yapalım. Nereye? Şuna. Bunu dik yaptık şimdi. Bunu kopyalayalım. Şunu çizgiden kurtulalım. Şunu şimdi şurasından move ettik. Buraya koyduk. Şimdi bunun üzerinde ben bunu istiyorum. Ne kadar aralıklarla. Bunu tutuyorum. Array yazıyorum arkadaşlar. Path diyorum. Path'i işaretliyorum. Bakın attı bu şekilde. Şuraya between yazıyor ya. Between'i mesela 50 yapsam 50 aralıklarla atacak. Bunu 20 yapsam 20 aralıklarla yapacak. Sizde 1 kilometre 1 santim. Siz ne yapacaksınız? Şuraya hemen 10 yazarsanız şöyle 10 milimetre, yani benim öbür taraftakini görmüş olursunuz, yani nasıl olduğunu şunun.
1 bölü 100 bin ölçekte kaç oluyorsa işte 1 kilometre. 1 bölü 100 bin ölçekte 1 kilometre ne kadar? 1 kilometre 1000 metre değil mi? 1 bölü 100 binde ise bölü 100 bin derseniz ne kadar? Bu kadar metre ediyor. Bunu da 1000 ile çarparsanız gördüğünüz gibi 10 birim. Yani şuraya between 10 dediğinizde 1 kilometre aralıklarla atmış oldu bunu. Tabi burası 40 olduğu için biraz sık gibi gözüktü. Şunların boyutlarını ayarlayabilirsiniz. 20 yapsanız daha şey olur. Yani her 1 kilometrede olayı da bu şekilde. Neyse biz gelelim boy kesitimize. Bakın şimdi buraya neyi koyduk? Hemen şuraya geri dönüyoruz. Şunların işlenmesi var arkadaşlar. Sanat yapıları, ara uzaklıklar. Şimdi nasıl olsa şurada mesela şunları biraz büyütelim. Şunların özelliğini biraz büyütelim. Şuna tıklayalım. Properties'i buraya koyarsanız daha rahat edersiniz. Properties yazmak zorunda kalmazsınız. Şurada text height olması lazım. Mesela şunu 4 yapalım. Biraz daha büyük gözüksün. Hatta 5 yapsak ne olur? Daha güzel bence. 5 yaptık. Daha güzel bir görüntü elde ettik. Object Snap Settings açık olduğu zaman bazen böyle bir şey yapabilir. Böyle yakalayabilir saçma sapan her yeri. Sorun yok. Şimdi şunu da bir büyütelim. MA yaptık mı? Bunun komutunu buna eşledik. Evet. 1 bölü 5000, 1 bölü 50.000 olarak şu ölçekleri elde ettik. Şuraya bir ok işareti yapalım. Hemen ok işareti, özel ok işareti ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Şuradan insert deyip pardon, buradan ok işaretini bulabilirsiniz. Annotation, modify, move, bir saniye, ok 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 ok. Buradan ya buralardan ok işareti bulabilirsiniz mesela. Ben de şu an ok işareti neredeydi unuttum yani. Hatırlamıyorum. Şuradan hemen bir Object Snap Settings'imizi açalım. Ne kadar olsun? 2.5. O şöyle kopilerseniz şurasından hop 2.5 oldu. Güzel gözükmesi için arkadaşlar şöyle şurasını da 3 alırsak 3.2 alalım.
İşte alın size ok. Bunu da sildiniz mi? Ha, ne oldu şimdi? Şunu şöyle joinleyin. Tek parça bir üçgen oldu joinlerseniz. Şunu da aldınız. Şuraya koydunuz. Bir de F3, F8'de bir de rotate yapın. Buradan ne yapın? Bunu alın, getirin. Şuraya koyun. İşte şunu da az şöyle. Şöyle güzel olsun. Tamam mı? Şimdi ne yapacağız? Şu sanat yapılarını ekleyeceğiz oraya. Şunu alalım şuradan. Copy diyelim. Şuraya getirelim bakalım. Tabii burada F3 ile bir kapatalım şeyi. Şöyle. Kayıtta mıyız? Evet, kayıttayız. Sanat yapıları. Hemen yazıyoruz buraya. Yazamadım. Sanat yapıları. İsterseniz tek şeyde olabilir. İsterseniz yani olmayabilir. Şunu mesela bu sanat yapıları biraz büyük oldu arkadaşlar. Mesela bunu az yekparelik olsun diye küçültelim. Mesela 3 yapalım. Heh, böyle daha iyi olacak. Niye derseniz şöyle ki şuraya sığsın diye diğerleri de. Mesela burada da F8'i kapatın ki aynı hizada gelsinler hepsi. Şu şekilde. Böyle bakın hepsi aynı hizada olacak şekilde copy ile gelebilirsiniz. Tamam, ilki sanat yapılarıydı. İkincisi neydi? Bakın ara uzaklıklar. Ara uzaklıklar. Ondan sonra nedir? İşte siyah kodlar. Nedir? Kırmızı kodlar. Pardon. Kırmızı kodlar. Ondan sonra eğimler, kilometreler, kurbalar. Sonra kilometraj.
Gördüğünüz gibi <clears throat> tablomuzu hazırlamış olduk. Yani <clears throat> şimdi bir de şuna bakalım. Bakalım çizdiğimiz şey yetecek mi? Çizdiğimiz şey yetecek mi? Onu nasıl belirleyeceğiz? Şöyle belirleyeceğiz. Bakın. AutoCAD'i açtığınız zaman mesela benimkinde nerede? Son kilometre değerim 33.977 kilometre. Hemen hesap makinesini açayım. Bakayım. 33.000, 34.000 hatta, yani 34.000 metre. Ölçek ne kadar arkadaşlar? Ölçek ne kadar? Bakacak olursak şunda bakın ölçek değerimize. Yatayda 1 bölü 50.000. 34.000 metre bölü 50.000. Değil mi? 0.68 metre lazım bana. 0.68 metre. Bunu da 1000 ile çarparsak milimetre cinsinden 680 milimetrelik bir alan benim için yeterli olacaktır. Yani A0'a sığacak rahatlıkla. Biz ne çizdik? Biz zaten 1000 çizdik yani. Şurası 1000'di. 680. Şuradan mesela şunu şuraya alalım. F8'e basalım. F3'e de basalım. Mesela extend yaparsak şuna, şunu uzatalım. Şunun uzunluğuna bir bakalım ne kadar olmuş. 955. Yani bunu şuradan kırpabileceğimizi söylüyor yani bu aslında. Şuradan line diyelim. Offset 680 lazım bana. Burası ne kadar? İşte 955, 680, 700 olsa 255, 250 offset deyip kırpabiliriz yani. Offset 250 dersek şunu şöyle offsetledik. Trim dersek referansı seçtik. Sonra buraya götürdük. Evet arkadaşlar, benim boy kesitim buraya sığacak yani bu ölçekler dahilinde. O şekilde bir 34.000 mesela hocanınki çok daha yatay gözükmüş. Bizimkisi biraz daha kısa duruyor ama neden öyledir bilemedim. Şöyle bakalım. Tabii bizimkisi 33.000. 34.000'e böldük biz 50.000'i yani. 34.000'e bölünce 34.000'e böldük. 34.000 bölü 50.000 yaptık. Yani gerçekte 34.000 metre 50.000 kat küçülürse ne olur? 0.68 metre olur. 0.68 metrede ne kadar milimetre? 680 milimetre. Biz 1000 çizmiştik. Tamam. Sıkıntı yok. Tabi biraz da dipten başlamayız. Yani şunun uzunluğu ne kadar? 705 mesela. Azıcık da şöyle şuradan başlarız. Çok dibinden başlamayız. Aynı örnek projede olduğu gibi bakın. Biraz da daha yan taraftan başlayacağız. Bu şekilde tablomuzu oluşturmuş olduk.